Arkadaşlar merhaba. Ephesus yayınlarının çözümlerine devam ediyoruz. Üslü sayılar bölümündeyiz. Ö S Y M tipi sorulardayız. Öncelikle kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İfadelerinden hangileri sıfıra eşit olabilir? X, Y, Z sıfırdan farklı sayılarmış arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Şimdi <clears throat> hangileri sıfıra eşit olabilir? Bu gayet rahat olabilir. dört, üç daha yedi, yediden yedi çıktı sıfır. Bu olamaz çünkü her ikisinin de üssü çift. Her ikisi de pozitiftir. Sıfırdan da farklı oldukları için sıfır olabilmeleri mümkün değil. Burada her iki, iki tanesinin üsleri arkadaşlar çift, birinin tek. Burada illa tam sayılar düşünmeyin. X kare üç olabilir, y üzeri altı da üç olabilir, z üzeri üç de eksi altı olabilir ve toplamları sıfır olabilir reel sayı sonuçta. Burada hepsinin üssü çift olduğu için yine hepsi pozitif olduğundan dolayı sıfır olamazlar. Sıfır da olamıyorlar çünkü sayılar. Dolayısıyla bir ve üç cevabımız Ceyhan arkadaşlar. <clears throat> İkinci sorumuzdayız. iki üzeri x eksi iki üç bölü iki olduğuna göre on iki üzeri bir bölü x artı bir kaçtır? Bakın böyle tabanda bir sayı ve üstte kesirli ifade varsa tabandaki sayıyı bulmaya çalışın. İlk ifadeden. iki üzeri x eksi iki üç bölü iki de bölü ikiyi çarpı iki olarak attım. Bunun üzeri bir olduğu için üstler toplandı. iki üzeri x eksi bir oldu üç. Şurayı on iki yapmak için her iki tarafı dört ile çarpıyorum. dört ikinin karesi iki üzeri x artı bir eşittir on iki oldu. Şimdi şu on ikinin yerine ben iki üzeri x artı bir yazabilirim. Bunun da üzerinde bir bölü x artı bir var. Dolayısıyla x artı birler gittiğinde cevabımız iki çıkar. Denizli yani. Üçüncü sorumuzdayız. Bir kültürdeki bakteri sayısı her iki saatlik süre sonunda üç katına çıkmaktadır. Başlangıçta seksen bir tane bakterinin bulunduğu bu kültürde yirmi dört saatin sonunda kaç bakteri olur? yirmi dört saatin içinde iki saatler on iki tane var. Ve her iki saat sonunda üç katına çıktığı için her iki saatin sonunda üçe çarpılacak. Yani on iki defa üçe çarparsanız üç üzeri on iki ile çarparsınız. seksen birde üç üzeri dört olduğuna göre arkadaşlar şurası on iki, üç üzeri on altı olacaktır. Cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Ben doksan, yetmiş beş ve kırk beşi ortak bir sayıya bölmeye çalışıyorum. Hepsinin E B O P'larını bir alalım. on beşe bölsek üç, şurası beş, şurası altı. Evet. Şurası iki üzeri altı üzeri on beş. Şurası dört üzeri üç üzeri, pardon dört üzeri beş üzeri on beş. Burası da arkadaşlar beş üzeri üç üzeri on beş. Şimdi iki üzeri altı altmış dört üzeri on beş. beş üzeri üç yüz yirmi beş üzeri on beş. dört üzeri dört iki yüz elli altı, bu iki yüz elli altıyı da dört ile çarpacağız. bin yirmi dört gibi bir sayı herhalde. bin yirmi dört üzeri on beş. O zaman en büyükleri B oldu. Daha sonra C oldu. Daha sonra A oldu. Küçükten büyüğe A, C, B şeklinde olacak. Yani cevabımız Denizli.
Beşinci sorumuzdayız. Şimdi bir bölü üç üzeri eksi bir ne demektir? üç üzeri bir demektir ters çevirsek. Bölü. Şunu ters çevirsek üç üzeri eksi iki. Bölme işleminde üçler çıkarılacak. birden eksi ikiyi çıkarırsak eksiler artıya dönüşür. üç üzeri üç olur. Alt tarafta ne var? üç üzeri eksi üç var. Yine bunu ters çevirdiğimizde üç üzeri eksi üç olur. Üstler çıkarıldığında üç üzeri altıya dönüşür. Bunun da üzerinde bir bölü iki var. Üstler çarpılırsa altı çarpı bir bölü ikiden üç üzeri üç olur. Yani o da yirmi yedidir arkadaşlar. Altıncı sorumuzdayız. A B C gerçel sayılar, yani değer veremezsiniz diyor. A çarpı B çarpı C nedir? Önce bir şunları üslü olarak yazayım. beş üzeri iki, beş üzeri B yedi, yedi üzeri C de altmış dört. Şimdi sayın arkadaşlar, yedi üzeri C'yi iki üzeri altı, bunu da öyle yazarsak daha iyi olur. iki üzeri altı şeklinde yazalım. Şimdi burada iki neye eşit? yedi üzeri C bölü altı eşittir iki. Ne yaptım? Her iki tarafın üstlerini bir bölü altı ile çarptım. iki eşittir yedi üzeri C bölü altı oldu. Peki yedi üzeri buranın da üstlerini C bölü altı şeklinde alırsam beş üzeri B C bölü altı eşittir yedi üzeri C bölü altı oldu. Peki iki yerine o zaman arkadaşlar yedi üzeri C bölü altı yazabiliyorum. yedi üzeri C bölü altı yerine de beş üzeri B C bölü altı yazabiliyorum. Yani iki yerine ikinin yerine beş üzeri B C bölü altı yazabiliyorum. Üzerinde de ne var? A var. Üstler çarpılırsa beş üzeri A B C bölü altı eşittir beş üzeri iki. A B C bölü altı iki olduğu için üstler aynı. Şurası altı arkadaşlar. A B C'de buradan kaç çıkar? on iki. Çok güzel bir soruydu. Yedinci sorumuzdayız. İşleminin sonucu kaçtır? Bakın dört üzeri küp, ikinin küpü, ikinin küpü. Şurada çıkarma var. altı üzeri küp, ikinin küpü, üçün küpü diye yazılabilir. sekiz üzeri üçte ikinin küpü ve dört üzeri üç diye yazılabilir. iki üzeri üçler ortak gördüğünüz gibi. Burada ne kalır? sekiz. İkinci ifadede yirmi yedi. Üçüncü ifadede altmış dört. Bölü altının küpü. Şimdi altmış dört, sekiz daha yetmiş iki, on ikiden yedi çıktı beş, altıdan iki çıktı dört. iki üzeri üç ile alt taraftaki altı üzeri üçü şöyle yazıp sadeleştirebilirim. kırk beşi üçe bölersem on beş, yirmi yedi üçe bölünürse dokuz. Bir kez daha bölelim. beş bölü üç cevabımız Bolu arkadaşlar. <coughs> Pardon.
Sekizinci sorumuzdayız sayın arkadaşlarım. Birden büyük bir sayının üssü büyüdükçe değeri de artar. Hangi, aşağıdaki sıralardan hangisi doğrudur diyor. Yani iki bölü üç, üç bölü dört ve dört bölü beşten hangisi daha büyük? Arkadaşlar basit kesirlerde pay ve payda arasındaki farklar eşitse sayı değerlerine bakın. En büyük olan en büyüktür. Yani şu en büyüktür C. Daha sonra B gelir, sayıca büyük olan, daha sonra da A gelir. Veya bunu payda eşitleyerek de yapabilirsiniz esasında. Dokuzuncu sorumuzdayız. bir bölü on üzeri x, dört bölü beş üzeri x artı bir, sekiz üzeri x nedir? Şimdi bir üzeri x nedir? bir. Alt tarafta on üzeri x, yani iki üzeri x ve beş üzeri x eşittir. Şurası dört üzeri x artı bir bölü beş üzeri x artı bir. beş üzeri x artı bir de beş üzeri x çarpı beş üzeri bir olarak yazdım. Paralel olarak beş üzeri x'leri sadeleştirebilirim. İçler dışlar çarpımı yapalım. beş eşittir iki üzeri x çarpı dört üzeri x artı bir, iki üzeri dört ikinin karesi, üzerinde de x artı bir var. iki üzeri iki x artı iki olacaktır. Tabanlar aynı, üstleri toplayalım. iki üzeri üç x artı iki. Artı ikiyi şöyle parçalayabilirim. Bakın üstler toplanınca iki üzeri üç x artı iki. Şurası dört arkadaşlar. Diğer tarafa bölme olarak geçti. beş bölü dört iki üzeri üç x. iki üzeri üç x'i şu şekilde yazabilirim. Yani bu da sekiz üzeri x olur. sekiz üzeri x beş bölü dörttür. Cevabımız Adana. onuncu sorumuzdayız. Şimdi öncelikle şuna bakalım. iki yüz yirmi beş on beşin karesidir. on beşin karesi de üçün karesi ve beşin karesidir. Bunu yazdık. Gelelim buraya. Şimdi üç üzeri iki x, üç üzeri x, beş üzeri x, on beş üzeri x, bu da beş üzeri iki x. O zaman üç üzeri üç x ve beş üzeri üç x oldu. E, üstler aynı olacağı için bakın üç x ikiye eşit. X de buradan ne olur? iki bölü üç olur. Cevabımız Adana. on birinci sorumuzdayız. X ve Y gerçel sayıları için iki üzeri x'in y türünden değeri nedir? Gerçel sayı olunca değer veremezsiniz. Üstleri sıfıra da eşitleyemezsiniz. Çünkü bunlar birbirine eşit olabilir arkadaşlar. altı üzeri x eksi y'yi üç üzeri x eksi y ve iki üzeri x eksi y olarak parçaladım. Her iki tarafı üç üzeri x eksi y'ye bölüyorum. Şunlar sadeleşti. Peki burada arkadaşlar üç üzeri x'ten x eksi y'ye böldüğüm için x eksi y'yi çıkarırsam x'ler gitti. üç üzeri y oldu. Bu da iki üzeri x eksi y'ye eşit oldu. Şimdi iki üzeri x eksi y'yi de iki üzeri x bölü iki üzeri y diye yazdım. İçler dışlar yaptım. altı üzeri y eşittir iki üzeri x oldu. Cevabımız altı üzeri y.
on ikinci sorumuzdayız. İfadesinin değeri kaçtır? Bakın burayı parçalıyorum. üç üzeri x artı bir, üç üzeri x, üç üzeri bir, üç üzeri x artı iki de üç üzeri x, üç üzeri iki diye parçaladım. Alt taraf yine aynı şekilde üç üzeri x, üç üzeri eksi bir, üç üzeri x ve üç üzeri eksi iki olarak parçaladım. üç üzeri x'lerin üstte ortak parantezini alırsam bir eksi üç artı üçün karesi yani dokuz kalır. Alt taraftaki üç üzeri x'leri alırsam ilk ifadede bir şey kalmayınca bir yazdık. İkinci ifadede üç üzeri eksi bir yani bir bölü üç. Üçüncü ifadede üç üzeri eksi iki yani bir bölü dokuz. Çarpmadan dolayı üç üzeri x'ler sadeleşti. Üst taraf ondan üç çıktı yedi. Alt tarafta payda eşitleyeceğiz. Şurayı dokuzla burayı üç ile genişletiyorum. dokuzdan üç çıktı altı, bir daha yedi bölü dokuz. yediyi aynen yazdım. Bunu da ters çevirip çarptım. Cevabımız dokuz çıktı yani Ceyhan. on üçüncü sorumuzdayız. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi <clears throat> beş üzeri iki kalsın. bir eksi bir bölü beş üzeri dört demektir değil mi? beş üzeri dört eksi dört. Bu da bir bölü bir bölü beş üzeri iki. Payda eşitlersek beş üzeri dört eksi bir bölü beş üzeri dört. beş üzeri iki eksi bir bölü beş üzeri iki. Başında da beş üzeri iki var. Şimdi arkadaşlar şunlar ters çevirip çarpacak ama beş üzeri dört eksi bir. Bakın beş üzeri dört beşin karesinin karesi. Bu da birin karesi. Yani iki kare farkı. A kare eksi B kare nasıl açılır? A eksi B, A artı B bölü beş üzeri dört. Şurada bir beşin karesi var. Şunu da ters çevirip çarparsak yine beş üzeri iki bölü beş üzeri iki eksi bir olur. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. Şu ikisi gitti. beş üzeri iki, beş üzeri iki, beş üzeri dört oldu. yirmi beş artı bir cevabımız yirmi altı çıktı. on üçüncü sorumuzun cevabı Adana. on dörtteyiz. Burada iki tane işlem tanımlanmış. X üzeri n'i bu şekilde. X'in altına n koyduğunda da bu şekilde tanımlamış. Örneğin beş üzeri on, beş üzeri bir, beş üzeri iki. Nereye kadar gidiyor arkadaşlar? beş üzeri ona kadar gidiyor. Bölü beşin altına on yazarsa da bir bölü beş, bir bölü beşin karesi, bir bölü beş üzeri ona kadar devam ediyor. Şimdi ben alt tarafın paydalarını eşitlemek istiyorum. beş üzeri on birde eşitleyeceğim. Çünkü üst tarafları aynı yapmaya çalışıyorum. Hepsinin paydasını beş üzeri on bir yaptım. Üst tarafı aynen yazalım. beş üzeri bir, beş üzeri iki, beş üzeri on şeklinde. Gelelim alt tarafa. beş üzeri on, beş üzeri dokuz, nokta nokta beş üzeri bir bölü hepsinin paydası beş üzeri on bir. Bakın şu iki ifade birbiriyle aynı oldu arkadaşlar. Onları sadeleştirirsek gider bir bir olur. Ters çevirip çarptığımızda cevabımız beş üzeri on bir çıkacaktır. Yani cevabımız Adana arkadaşlar.
on beşinci sorumuzdayız. yedi üzeri üç eksi x küçüktür bir, o da küçük eşittir on üç üzeri yedi eksi x eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi burası yedi üzeri üç eksi x küçüktür bir, yani yedi üzeri sıfırdan küçüktür demek istiyor. Çünkü yedi üzeri sıfır bir, üç eksi x küçüktür sıfır, bunu bu tarafa atarsak sağ tarafa üç küçüktür x. Gelelim diğerine. Burayı da on üç üzeri sıfır diye yazarsak yine on üç üzeri yedi eksi x'ten küçükmüş, sıfır küçüktür yedi eksi x, x küçüktür yedi. üç ile x yedi arasında dört, beş ve altı olur. altı, dört daha on, cevabımız on beş çıkar. Burada eşitlik de olduğu için ben onu hesaba katmamışım. Bir de yedi var. O zaman cevabımız yirmi iki çıkar. Düzeltiyorum arkadaşlar. Evet. Kaçıncı sorudayız? on altıncı sorudayız. Evet. Yanlışlık olmasın. Şimdi burada yuvarlak A, A tane A'nın toplamı, kare A'da A tane A'nın çarpımı. Bakın beş tane beşi toplarsanız ne olur? beşin karesi olur. yirmi beş. altı tane altının toplamı altının karesi. Yani bu da A kare. A tane A'yı çarparsanız bu üslü sayının tanımı zaten A üzeri A. Şimdi kare altı, altı üzeri altı tanıma göre. Yuvarlak altı da altının karesi. Böldüğümüz üstler çıkarılır. altı üzeri dört olur. Yani cevabımız Ceyhan. on yedinci sorumuzdayız. dört üzeri sıfır otuz beş x'e iki üzeri sıfır üçün x türünden değeri nedir? Şimdi dört ikinin karesi, üzerinde de sıfır otuz beş var. Çarptık. iki üzeri sıfır virgül yedi yetmiş eşittir x. iki üzeri sıfır virgül üçe de y diyelim arkadaşlar. Y'nin x türünden değerini soruyor. Bunları çarpalım. Çarpınca ne olur? Üstler toplanır. sıfır yedi ile sıfır üçü toplarsak bir eşittir x çarpı y. Y'nin x türünden değeri y eşittir iki bölü x olur. Yani cevabımız Bursa. on sekizinci sorumuzdayız. Büyümekte olan bir şirketin cirosu yirmi beş milyon liradır. yirmi beş çarpı on üzeri altı. Bu şirket sonraki yıllarda her yıl bir önceki yılın cirosuna göre bir bölü dört oranında cirosunu büyütmeye devam ettiğine göre üç yılın sonunda cirosu kaç liradır? Arkadaşlar bir şeyi dörtte bir büyütürseniz kendisi birdi. bir bölü dört de siz büyüttünüz. Ne oldu? beş bölü dört. Her yıl bir öncekinin beş bölü dördüne çıkıyordur. Örneğin dördü bir bölü dört büyüttünüz. Yani bir büyüttünüz. Kaç oldu? beş oldu gibi. Yani her yıl bu beş bölü dördüne çıkıyor. Kaç yıl boyunca büyümeye devam edecek? üç yıl. Yani beş bölü dört üzeri üçte çarpmam lazım. üç yıl sonra ne olduğunu anlamak için. Şimdi yirmi beş beşin karesi, on üzeri altı, iki üzeri altı ve beş üzeri altı. beşin küpü var. dört üzeri üç var. dört üssü üç, dört ikinin karesi olduğu için iki üzeri altı. Şunlar sadeleşti. beş üzeri dokuz, beş üzeri ne oldu arkadaşlar? on bir. Cevabımız Ceyhan.
on dokuzuncu sorumuzdayız. A bir sayma sayısıdır. A üzeri altı A seksen bir üzeri yirmi yedi olduğuna göre A kaçtır? Sayma sayısı tam sayı, doğal sayı diyorsa değer düşüneceğiz, değer vereceğiz. Şimdi ben burada tabanı üssün altıda biri haline getirmek istiyorum. dokuzun karesi diye yazarsam dokuz üzeri elli dört olur. Gerçekten üst tabanın altı katı oldu. O zaman A'nın dokuz olması gerekir. Cevabımız C. yirminci sorumuzdayız. otuz üzeri x on beş ise bu ifadenin değeri nedir? Bu ifadeyi bir ayıralım. üç üzeri x bölü üç diye yazıyorum. Çünkü üstler ne zaman çıkarılır? Bölme işleminde. beş üzeri x çarpı beş üzeri iki diye de burayı ayırdım çarpma şeklinde. Şunların üstleri aynı olduğu için tabanlar çarpılabilir. iki kere üç altı, altı kere beş. otuz üzeri x çarpı yirmi beş bölü üç. otuz üzeri x neymiş arkadaşlar? on beşmiş. on beş çarpı yirmi beş bölü üçten beş. Cevabımız beş üzeri üç çıkar arkadaşlar. Yani Denizli. Evet, yirmi birinci sorumuzdayız. Burada Türkiye genelinde bayilik ağı bulunan bir firma çalışanlara yapacağı eğitim programı için sekiz bölge müdürüyle yapılan toplantı sonucunda katılımcılara bir davetiye mesajı gönderiyor. Her bölge müdürü kendi bölgesindeki yirmi yedi şube müdürüne, her şube müdürü kendi şubesindeki üç yüz kırk üç personele davetiye mesajı gönderiyor. Bu programa davetli kişi sayısı değil de davetli personel sayısı olacak arkadaşlar bu. Personel sayısı nedir? Şimdi bakın sekiz tane bölge müdürü var. Her birinin altında yirmi yedi şube müdürü var. Her birinin altında da üç yüz kırk üç personel var. Bunu hesaplarsak ikinin küpü, üçün küpü, bu da yedinin küpü. Çarptığımızda kırk ikinin küpü eder. Yani cevabımız Denizli olur.
yirmi ikinci sorumuzdayız. X ve Y tam sayıları için eşitliği sağlanmaktadır. X artı Y toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada tam sayı demesi önemli, yani en son aşamada değer verecek. dört üzeri iki, dört üzeri x iki üzeri iki x'tir. iki üzeri iki x çarpı iki üzeri eksi üç eşittir yedi üzeri y çarpı otuz iki de iki üzeri beştir. iki üzeri iki x parantezine alırsak sol tarafı burada bir kalır sol tarafta. Burada da iki üzeri eksi üç yani bir bölü sekiz kalır. sekizden bir çıktı yedi bölü sekiz çarpı iki üzeri iki x. Bölme işleminden dolayı üçler çıkarılır. iki üzeri iki x eksi üç çarpı yedi. Burada da yedi üzeri y çarpı iki üzeri beş. X ve y tam sayı karşılıklı olarak üstlerin eşit olma dışında bir şansı yok. iki x eksi üç beşe eşit. X buradan dört çıkar. yedi üzeri y de yedi üzeri bire eşit. Y de buradan birdir. X artı y toplamı kaç çıkar? beş çıkar.